Şimdi size Pablo Picasso ile ilgili çok enteresan bir şey anlatacağım. Pablo Picasso kimdir bu? Ünlü ressam, dünya tarihine geçmiş, dünyanın en etkili insanlarından bir tanesi. 1950'de Dünya Barış Kongresi'ne katılıyor. Orada bir tane de 12 yaşında bir velet var. İsmi Brian Blessed diye bir tane çocuk. Bakıyor, diyorlar ki bu Picasso diyorlar. Çocuk bakıyor, yok ya diyor, Picasso falan değil bu diyor. İnanmıyor onun Picasso olduğunu. Artık kafasında nasıl Picasso'yu kurduysa. Picasso da inanmayınca cebinden bir kağıt çıkartıyor. Bir kalemle bir güvercin çiziyor. Bu güvercini çiziyor. İmzası var Picasso'nun, görüyorsunuz değil mi? Sonra çocuğa uzatıyor. Çocuk bakıyor. Sen diyor Picasso değilsin diyor. Bu da güvercine benzemiyor zaten diyor. Kağıdı fırlatıyor, atıyor. Arkada bir tane çakal eğiliyor. Alıyor bunu, cebine koyuyor abi. Aradan yıllar geçiyor. Picasso ününe ün katıyor. Daha meşhur birisi oluyor. Yaptığı en ufak tablolar bile çok büyük paralara satılıyor. Ve bu kağıdı tutan kişinin elindeki bu eser 50 milyon pound'a satılıyor. Ya bu Picasso falan değil, sen de Picasso değilsin diye atıyor çocuk. 50 milyon pound'u atıyor. Ve adama yıllar sonra bir röportajda soruyorlar. Yani finansal olarak bu kağıdı atan kişiye büyüyor tabii. Finansal olarak böyle çok büyük bir yatırım, yanlış bir yatırım yaptınız mı diyor. Evet diyor, yani o kağıdı atmakla diyor hayatımın en büyük kaybını yaptım diyor. Ben bunu niye anlattım size? Ya bu kağıt niye bu kadar değerli? Veya Picasso'nun yapmış olduğu eserler neden çok pahalıya satılıyor? Bakın arkadaşlar, dünyada bir madde var, bir de mana var. Elinize bir kitabı aldığınızda o kitabı açtım mesela Çince. Şu an bu kitap ne? Senin için sadece bir maddeden ibaret. Ama Çince bilsen, onu okuduğunda anlasan, ha kitabın sadece maddesi yok. Kitaba yüklenen bir de anlam var, bir mana var. Bu dünyada böyle işte. Bir baktığın zaman madde itibariyle biz insanlarız. Ne kıymetimiz var? Ya şu insanın ne kıymeti var? Madde itibariyle hiçbir kıymetimiz yok. Hitler ne yapmış insanı? Sabun yapmış yani, anlatabildim mi? Madde itibariyle hiçbir kıymetimiz yok. Hani şey gibi de değil. İneğin eti vardır, sütü vardır, derisi vardır, tereyağı vardır, çeşit çeşit peynirleri vardır. Madde itibariyle hiçbir kıymetimiz yok. Ama mana itibariyle nasıl bir kıymetimiz var? Yani Allah'a bakan yönümüzle kainata bakıp neden geldiğimizi düşünmek, anlamlandırmak, Rabbimizi bulmak, ona ibadet etmek, kainatı yaratan Allah'a yönelmek mana itibariyle çok değerliyiz. Pablo Picasso'nun bir eserini alsak ve gitsek müzayede salonuna, desek ki biz bunu satmak istiyoruz açık arttırmaya, 50 milyon pound'u satabiliriz. Neden? Mana itibarıyla. Peki aynı eseri alsak de Hurdacılar Çarşısı'na gidiyoruz. Dayıcım ben bunu satmak istiyorum. Pablo Picasso'nun eseri. Dayı şöyle bir bakacak. Oğlum ben buna 100 lira vereyim. O da hani paşa gönlün olsun, kendine git şuradan bir tavuk dürüm al diye paşa gönlün olsun diye verir değil mi? Neden? Ondaki değeri tartacak bir adam değil. Eser doğru yerde değil. İşte biz de Dünyada kıymetli miyiz? Sen değerli bir insan mısın mesela? Biz sana kıymet veremeyiz. İnsanlar senin kıymetini bilemez. Senin kıymetin Rabbinin yanında. Allah'a yöneldiğin zaman bir kıymet ifade ediyorsun. Tıpkı Antikacılar Çarşısı'na gidince Pablo Picasso'nun eseri çok değerli olduğu gibi sen de Rabbine elini açtığın zaman, ona yöneldiğin zaman kıymetlisin, ebedi bir kıymet alıyorsun. Ebedi bir cenneti hak ediyorsun. Ama onun yanında olmadığın zaman, başka, onun emretmediği şeyleri yaptığın zaman kıymetin yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Bakın arkadaşlar, anladık değil mi? Bir madde var. Bunun bir maddesi var, kağıt. Bir de bunda bir sanat var, bir mana var. Şimdi insanı eğer mana itibariyle değerlendirmesek, yani işte Allah var, ahiret var, ona yöneleceğiz, ebedi bir alemi yakalayacağız, kainata bakıp Allah'ın esmalarını okuyup bunları tefekkür edeceğiz, düşüneceğiz. Bunu bir kenara bıraktığımız zaman ne oluyor biliyor musun? İnsan hayvan gibi bir şey oluyor. Ne yaptın abi? Tamam, bu manaları düşünmeyeceğim. Ya bu ince şeyler bana gelmiyor kardeş. Ben yaşıyorum hayatımı. Ben 10 numara kahvaltımı yaparım. 500 liraya bir kahvaltı yaparım. Ben giderim işte steak yerim. New York steak şudur budur. Eğlenirim. Benim amacım bu dünyada yemek, içmek. Benim amacım bu. Ben bunun için yaşıyorum. Böyle ince manaları düşünmeyeceğim. Aslında birçok insanın profilini anlatıyorum şu anda. Zevk için yaşamak. İyi de güzel kardeşim, yani benim bildiğim hayvanlar da yiyorlar, içiyorlar. Bir takım cinsellikleri var ve ölüyorlar. Ya böyle bir kıymetin yok ki senin. Odun gibi bir şey yani. Hiçbir kıymeti yok. Ve hayvan kadar da olamıyor biliyor musunuz insan? Mesela hayvanda şey var mı? Geçmiş gelecek. Yok. Yani insanda geçmiş gelecek var mı? Var. Yani gelecekten gelen endişeler şu anda beni üzüyor mesela. Ya ne olacak? Yapabileceğim mi? Bak şu an beni üzüyor. Gelecek endişesi var. Hayvanda bu yok. Hayvan bulunduğu anı yaşıyor. Geçmiş insanda var mı? Evet. Yaşadığın şeyler senin psikolojini bozuyor. Travmatik şeyler yaşıyorsun. Yani insana geçmişten ve gelecekten acılar geliyor. Hayvanda öyle bir şey yok. Madde itibariyle insan bir hayvan kadar bu dünyadan lezzet alamıyor. Ama mana itibariyle insan bambaşka bir şeye dönüşüyor. Peki Bediüzzaman Hazretleri'nin bir cümlesi var 23. sözde. Buraya not aldım, onu bir okuyayım. Diyor ki maddenin gayesi ve meyvesi kısacık bir ömürde hayvanatın en acizi, bakın hayvan olamıyor, hayvanatın en acizi ve muhtacı, en kederlisi olduğu bir halde yalnız cüz'i küçük bir hayat geçirmektir. Sonra insan tefessü eder, toprağın altına giriyorsun, çürüyorsun, gider. İşte inkar mahiyeti insaniyi yıkar, elmastan kömüre kalbeder. Allah'ı inkar ediyorlar ya ateistler, biz inanmıyoruz diyorlar ya. Abi baksana ne kadar anlamsız bir hayat ya. Öldükten sonra biz yok olacağız diyorlar. Cennet cehennem yok diyorlar. O zaman senin yaşadığın her şey çok boş. Niye? Ya işte ben Nobel Barış Ödülünü alacağım, kariyer yapacağım. Tamam güzel kardeşim de öldükten sonra yok olacaksın.
Yani sanki böyle dağa tırmanıyorsun, biri seni sürekli aşağı bırakıyor gibi. Ya şunu yapacağım, bunu bulacağım, şunu geliştireceğim, şöyle bir yuva kuracağım. Çok tamam, hepsi çöp, hepsi bittiğinde sen yok olacaksın sana göre. Görüyor musunuz? Yani insanın bir anlamı kalmıyor. Hayata bir anlam yükleyemiyorsun. Ne söylerse söylesin şunu vuruyorsun suratına. İyi de kardeşim bu saydıklarının hepsi bir gün yok olacak. Bir anlamı kalmayacak. Bu sefer ne oldu? Hayatın bir anlamı, bir gayesi kalmadı. Yani hayvandan daha aşağı düştü ve insanın psikolojisini düşünsene. Sürekli yok olacağını düşünen bir insan bu dünyada da rahat edemez.